Ya Umut abi sonunda evimizde yaptırdık yani. Valla arkadaşlar biraz kötü ama daha iyisi oldu gibi. Değil mi Umut abi?
Evet evet eskisi gibi oldu da ama eskiden daha güzel.
Ya eskiden daha güzel de onu da tekrardan yaptırırız abişim gelince. Ya arkadaşlar abişimi arıyorum açmıyor. Ne haber alabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum ya. Oo, Oo, süper kahraman işi.
Benim için doktoru bulmaya gitmişti ama daha hala gelmedi. İki gün oldu değil mi ya?
Evet Umut abi vallahi iki gün oldu arkadaşlar, yani iki gündür abişim yok ve hiçbir şekilde ulaşamıyoruz bir türlü. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok yani, arıyorum açmıyor. Arıyorum arıyorum açmıyor.
Arıyorum arıyorum açmıyor.
Hayırdır? Neyse abiş şimdi lan televizyonumuza ne olmuş?
Heh. Televizyon patlamamış mıydı ya?
Tamam da yeni televizyon dikmeseler miydi? Of ya, televizyonsuz kaldık.
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Bari sıkıldığımızda efendim.
Ha bu arada Efe, yeni kanatların nasıl? Güzel olmuş mu?
İyi iyi Umut abiş güzel ama pelerini çıkarsan daha iyi olur. Kötü duruyor ikisi bir arada.
Tamam, pelerini çıkardı, nasıl durdu?
Heh şimdi daha iyi bak, ikimizin ne kadar benim beyaz senin kırmızı.
İyi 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 iyi. Cool oldu cool.
Evet evet arkadaşlar valla abişimin yolunu gözlüyorum ya. Neyse bari gidelim bir odama bakayım. Valla odam her şey tamam yerinde yani. Değil mi Umut abiş?
Evet evet odada tam da televizyon var mı ya burada? Aa televizyon var.
Aa televizyonum. Vallahi uyumadan önce burada hep video izlerim yani. Ya of arkadaşlar şuradaki televizyon acaba buraya mı taşısak?
Hadi sonra.
Umut abi şu televizyonu şuraya mı taşısak? Allah ne yaptın?
Televizyon kayboldu.
Ya Umut abiş ya of.
Bekle bekle ben televizyon alıp geliyorum.
Arkadaşlar vallahi Umut abi şimdi yanında konuşmak istemiyorum ama bir günden az vakti kaldı ve artık hani kötüye gidiyor durumu. Vallahi ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Bari dişlerimi fırçalayayım. Arkadaşlar dişlerinizi fırçalayın ve çok şeker yemeyin. Bu bizim benden size tavsiye yani. Of ya. Hala gelmedi Umut abi şimdi. Acaba başına bir şey mi geldi? Neyse. Acaba şu televizyonu şuradan üstte mi şey yapsak, alta mı şey yapsak yani? Vallahi anlamadım ki. Vallahi şu üstte.
Efe Efe
Umut abiş.
buldum. O ne öyle?
Evimizin içinde gizli geçit buldum. Oha!
Sen de kimsin?
Evet sen de kimsin?
Merhaba, ben Kaptan Jake. Buraya sizin evinize gizli geçit dikmekle görevliydim. Çılgın doktor beyefendi sizin evinize gizli geçit yapmamı istedi. Şimdi sizinle savaşmamı istedi ve sizi öldüreceğim sanırım.
Ö- Ne öldürmesi ya? Ya daha yeni televizyon aldım. Elimde televizyon var ya. Televizyon izleyecektik. Ya of, tamam hadi.
Evet, şimdi sizi öldüreceğim.
Ya arkadaşlar bu benden ne istiyor ya? Gelmiş evimize bu sefer de sizi öldüreceğim diyor. Vallahi başımızdan bir dert eksik olmadı. Umut abişimin çılgın doktor... Aa, çılgın doktor yaptığı risk. Acaba bu çılgın doktor burada gizli geçitte mi? Umut abiş?
Evet olabilir belki. Belki Kaan da olabilir.
Vallahi bak. Bilmiyorum. Gidip bakalım. Lan ulan Jake.
Gel hadi.
Ulan Jake. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum var ya bak Umut abi sen güçlerini harcama Umut abi. Sen geri dur.
Tamam.
Aa. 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 Al sana. Gel Umut abi. Oha lan bu da ne? Değişik bir cisme benziyor. Umut abi sen her güçlerini vurdun da seni daha çok hazırlıyor. Sen saldırmana gerek yok. Ben savaşırım bunlarla. Gel bakalım. Gel lan buraya. Gel oğlum lan. Hayırdır lan? Siz sahipsiz mi sandınız ha Umut abişime? O çılgın doktora söyle. Onu var ya çok fena yapacağım. Aa, aa, bu da öldü herhalde. Allahu Ekber.
Neyse Umut abi bir şey yok. Çaresine bakarım ben. Al bakalım oğlum. Hayırdır lan. Hayırdır lan.
Hadi ben de yardım edeyim.
Umut abi ama senin güçlerin daha çok azalıyor.
Hop.
Ölme süren yaklaşıyor Umut abi, sen yardım etme ben kapışırım. Gerek yok, gel lan buraya. Gel oğlum hayır.
Azıcık ucundan yardım edeyim.
Umut abi bak geçtikçe güç, güç, güçsüzleneceksin. Lan oğlum yavaş olsanıza. Oh oh oh. Lan oğlum araya. Oğlum yiyorsa teker teker gelin lan. Yiyorsa teker teker gelin lan. Aa. Oh tamam. Oh, uh, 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 uh. Umut abi bak her vurduğunda güçlerin geliyor Umut abi artık vurma.
Tamam tamam.
Oh, oh, oh.
İyisin değil mi?
İyiyim ben Umut abi bir şey yok ben. Allahu Ekber. Arkadaşlar bunu konuşarak halledebiliriz. Lan oğlum ayıp değil mi lan yaptığınıza? Bir erkeğe yakışıyor mu lan delikanlıya beş kişiye bir, bir yemek? Oh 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 lan oğlum.
O zaman ben de yavaş yavaş vurayım ya. Yorulmadan.
Oh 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 lan oğlum yavaş olsanıza. Ne hainler lan oğlum. Ayıp değil mi lan? Efe Berke abinize. Oğlum yavaş olun lan. Oh oh arkadaşlar vallahi bunlar. Lan oğlum. Oh. Oh tamam canım yenilensin Umut abi.
Bir tane daha var önümde.
Oh çok yoruldum arkadaşlar. Vallahi güç vermeniz lazım arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın yani güç lazım. Uh, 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 uh. Al sana al sana al sana al sana. Oğlum hayırdır oğlum siz lan, hayırdır lan ha ha size yakışıyor mu lan böyle? Al sana al sana oh a a a a a. Arkadaşlar valla bunlar bayağı güçlü çıktı ya. Bunlar Nether'dan mı gelmiş, ne yapmış? Oh tamam. Of Umut abi.
Al Efe. Bunu ye rahatla.
Umut abi yiyeceğim yiyeceğim de. Bekle. Umut abi bizi ne karşılayacak bilmiyoruz orada. O yüzden hemen gitmeyelim bence.
Vallahi en fazla on tane vardır.
Umut abi hiç bilmiyorum ya ne yapacağımızı. Gerçekten çok tehlikeli olmaya başladı burası. Yani bayağı tehlikeliyse ve sen güçlerin iyice azalmaya başlayacak. Ben gideyim bir önden bakayım.
Dur ben bir gidip bakayım.
Umut abi. Ne oldu?
Doktor orada.
Doktor orada mı?
Evet.
Vay. Vay hain çılgın doktor. Demek.
Arkasında birisi var.
Ah abişimi kaçırmış. Umut abi dur. Al sana. Oğlum hayırdır lan? Ha, hayırdır? Aa. Ulan çılgın doktor sen de şimdi hesaplaşacağız dur. Aa, ah. Şimdi baş başa kaldık çılgın doktor. Şimdi peki senin elinden seni benim elimden kim kurtaracak ha? Kim kurtaracak?
Ben bitti demeden bitmez. Arkanıza bakın.
Arkamıza mı? Arkamızda bir şey yok. Allah Allah. Ne var ki arkamızda?
Şey, biraz yanlışlık olmuş olabilir. Tablodan çıkıp bir daha arkanıza bakın.
Geldim. Umut abi.
Bak bak.
Vay canına.
Allah. Bu ekber. Şimdi her şey iki insan medeni insan gibi oturup konuşabilir abi. Vallahi bak ben çok iyi bir insanım, sen de çok iyi bir insan benziyorsun. Bu çılgın doktor bence seni yalanlarıyla kandırıyor. Nasıl fikir?
Çılgın doktor beni hiçbir zaman kandırmaz. Siz ölmeye mahkumsunuz. Hepinizi öldüreceğim.
Yok yok öldürme. Elma vereyim. Elma ye.
Umut abi ne elması veriyorsun adama ya? Allah'ım yarabbim. Hayır bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber.
Allah.
Umut abi saldır. Aa, aa. Oğlum sen de ne güçlü bir şeysin böyle. O, o. Arkadaşlar vallahi bunu yenersek bana Türkiye Dünya Şampiyonası'nı verin. Vallahi en iyi savaşçı olmak istiyorum. Aa. Lan oğlum sen nasıl bir şeysin böyle? Umut abi buna vurdukça kılıcım böyle bir şey oluyor. Aa, aa. Lan oğlum sen usanmaz arlanmaz eşeğin sıpası mısın oğlum? Bıraksana. Lan oğlum. Oh oh. Oğlum bu ne hırstan öl artık lan. Umut abi bu büyük ihtimalle ölümsüz mü ne? Vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor. Allah kafama kafam vuruyor iyice kafama. Aa, aa, aa. Bakayım arkadaşlar setlerim de baya kötü durumda. Hep kafama kafam vurduğu için. Oğlum. Hı, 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 hı. Arkadaşlar vallahi anlamadım ki bu nasıl bir şey yaratıksın sen ya. Oo sonunda öldü. Çılgın doktor şimdi gel buraya. İşte buradasın çılgın doktor. Sonunda hesaplaşmanın vakti geldi. Artık bittin oğlum. Şimdi o adamını da öldürdüm. Şimdi ne yapacaksın?
Ben bitti demeden hiçbir şey bitmez Efe. Işıklar. Etrafınıza bakın.
Etrafımıza mı bakalım? Umut abi. Şimdi işte fena halde yandık. Biliyorsun ne?
Evet biliyorum.
Abi yolun sonuna geldik sanırım. Ağzını da bantlamış ya Aslan abi. Of ne yapacağız Umut abi? Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum da ben bir şey sor. Senin saçın yoktu. Nasıl saçın olmaya başladı? Saçın mı çıktı?
Zaten bunun saçı yoktu. Bu saç mı ektirdi acaba ya? Arkadaşlar sizce bu adam saç mı ektirdi? Ne yapacağız ya? Of. Aha. Umut abi şu ses ne? Bomba patlayıcı. Umut abi. Umut abi. Lan. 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 Umut abi.